Şimdi bu hasta bizim çok yakınımız birisinin, kendisini sık sık ziyaret ettiğimiz birisinin komşusu. Ben falancanın komşusuyum diyerek geldi. Ama öncesinde 5-6 yıl öncesinde oğlu bana gelmiş, diş yaptırmış, memnun kalmış. Zaten oğlu da demiş ki anne git, ben gittim, ben diş yaptırdım, memnun kaldım falan. Çok iyi birisi falan diye oğlu da referans olmuş tabii. Sadece o tanıdığımız kişinin komşusu olmasıyla değil. Hasta geldi. Neyse biz dişini yaptık. Hasta dedi ki ben dedi dizimden ameliyat olacağım, sıraya girdim. Her an beni hastaneden çağırabilirler. Hocam dişimi bir an önce bitirin, bir an önce bitirin. Neyse yaptık, bitirdik. Bu hasta gitti. Hasta yaptığımız dişin arka tarafında azılar bölgesinde 3 tane azı dişin 3'ü de yok. Ama çok yıllar önce çektirmiş. Alttaki dişler boşluğa doğru uzama yapmış. Orada mesafe kalmamış. Oraya da implant yapılacak. Sadece bir tane implant yapılacak bir yer var. O bizim yaptığımız dişin hemen arkasındaki boşluğa bir tane implant yapıldı, yapıldı. Onun arkasına implant yapılmaz da pek mümkün değil. Mesafe de yok. Neyse bu hasta gitti. Ben dizimden ameliyat olacağım falan diye ama aradan bir, bir buçuk ay geçti. Hasta geldi. Hocam dedi bir dedi şikayeti varmış dişle alakalı. Onun için gelecekmiş. Gelsin. Hasta bir geldi. Aman Allah'ım. Kendisi, kocası, kızı üçü birden daha şu kapıdan içeriye girer girmez bir saldırıyorlar, bir laflar, hangi birine yetişeceğimi, hangi birine laf cevap vereceğimi, laf söyleyeceğimi şaşırdım. Hocam sen bana nasıl diş yaptın da şöyle de böyle de biz başka bir yere gittik de senin yaptığın dişi hiç beğenmedi de bir sürü hata buldu da kusur buldu da dişin kenarını açık bırakmışsın, altına yemek artığı birikiyor. Kapattığım zaman alt dişlerime temas etmiyor. Ya tamam oturun bir bakayım nasıl dedim kapattığın zaman alt dişlerine temas etmiyor. Diğerlerini anlarım. Dişin kenarını açık bırakmışsın diyorum. Tamam bakarım niye benim yaparken açık değildi. Yani 1,5 ay içerisinde nasıl açıldı? Yemek artığı kaçıyorsa tamam 1,5 ay neredeydin derler adama. Tamam onu da hallederiz de dişimi kapattığım zaman karşı dişe değmiyor falan. Bir baktım hastanın benim yaptığım dişin arkasına 2 tane implant yapmışlar. Başka yere gitmişler. 2 tane implant yaptırmışlar. İmplant yapılırken oradaki diş eti kaldırılıyor. Diş eti kaldırıldıktan sonra tekrar oraya implant yerleştirdikten sonra tekrar dikiliyor. Tabii diş eti kaldırıp tekrar dikildikten sonra bizim yaptığımız köprüyle diş eti sınırında ince bir açıklık oluşmuş. O olabilir. Oluşmuş. Biz altına yemek artığı birikiyor diye köprüyü söküp tekrar düzeltip yaparken teknisyenimize deriz ki abi burayı da kapat deriz. O halledilebilir. Ama asıl büyük problem nerede? Arkada hiç mesafe olmayan yere de implant yapmışlar. İmplantı yapan doktor arkadaş sağ olsun oraya bir de iyileşme başlığında takmış. Hasta çenesini kapattığında alt diş direkt iyileşme başlığına çarpıyor. Tüm çene, tüm oklüzyon yaklaşık 2 milim hiç kapanmıyor. Ve direkt alt diş sürekli iyileşme başlığına vuruyor. O vaziyette o yapılan implantın oraya kaynaması mümkün değil. O implant kesinlikle bir hafta 10 güne düşecek. Nasıl düşecek? O alttaki diş vura vura o implant tekrar oynayacak ve cerrah o implantı almak zorunda kalacak. Teknik bir hata yapmışlar. Ya mesafe olmayan yere sen zoraki niye implant yapıyorsun? Bir implant yaptın. Oradaki diş eti yer değiştirdi, şekil değiştirdi.
Oradan bu doktor ne biçim doktormuş, nasıl diş yapmış sana, bak burada açıklık bırakmış falan diye hastaya bir de beni kötülemiş. Hasta da onun gazına gelmiş. Buraya ailecek baskın yapar gibi geldiler, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Cevap. Ya en sonunda dedim ki ya bir el kaldırdım. Bir dedim söz hakkı alabilir miyim? Bir şey söyleme. Tamam dediler. Bakın böyle böyle diye ben anlatmaya başladım. Adam burada oturuyor. Kocası öyle yaptı. Külahıma anlat der gibi diyor bana. Ben inanmıyorum sana diyor. Ben adamın o hareketini görünce birden susuverdim. Ben ne konuşuyorum ya dedim. Ben ne anlatıyorum size dedim. Beyefendi dedim böyle yapıyor dedim. Bana inanmıyorsunuz ki dedim. Bana inanmadıktan sonra ben size ne anlatayım ki dedim. Ne izah edeyim dedim. Ama sadece size şunu söylüyorum dedim. Yani bunu da söylemem de dedim. Vicdanım el vermiyor dedim yani. Allah katında mesuliyet hissettiğim için söylüyorum. İmplantın iyileşme başlığı dedim. Hiç mesafe olmayan yere implant yapmışlar. İyileşme başlığı alt dişe çarpıyor ya da alt diş ona çarpıyor, fark etmez. O implant tutmayacak ve o implantı tekrar almak zorunda kalacak. Teknik olarak yanlış iş yapmışlar dedim. Ben bu kadarını söyleyeyim dedim. Siz bana dedim ister inanın ister inanmayın. Yarın Allah sorarsa ya Rabbi ben hastaya iyilik olsun diye o kadarını izah ettim. O kadarını söyledim derim. Tamam dedim, ben dedim sökeyim dedim dişi dedim. Yemek artı biriken yeri halledeyim. O açıklıkta dedim benim eserim değil. Bir de diyor kısa yapmışsın. Hanımefendi ben kısa yapmadım dedim. Siz dişlerinizi kapattığınızda benim yaptığım diş gayet güzel karşı dişle uyumlu bir şekilde oturuyordu. Bu implantın iyileşme başlığı dedim 2 milim kadar tüm çenenin kapanmamasına neden oluyor. Ben şimdi burayı dedim uzatırsam hep benim yaptığım diş çarpacak bu sefer. Çenenizin diğer kısmı kapanamayacak. Yemek yiyemeyeceksiniz, öğütemeyeceksiniz. Bu yanlış bir iş olacak. Asıl yanlışlık orada yapılmış. Dişleri uzat diyorsunuz bana. Bu mümkün değil dedim ya. Ben kendime ait kısmı yapayım. Hala konuşuyorlar, cevap veriyorlar. Bir şeyler söylüyorlar. Ben üçkağıtçıymışım. Ben baştan savma iş yapmışım. Geliş güzel yapıp göndermişim gibi düşünüyorlar beni. Ya senin oğlun bana diş yaptırmış. Memnun kalmış. İyi bir doktor demiş. Ama o doktorun gazıyla gelmişsin bana burada yani bir hakaret etmedikleri kaldı. Ne doktorluğum kaldı, ne insanlığım kaldı, ne üçkağıtçı bir şeye benzettiler beni. Tamam ben yapayım dedim. Getir kızım köprü sökücüyü, getir ölçüyü aldık. Tamam ben yapayım dedim. Ben size bir şey demiyorum. Tamam dedim. Ben kendime ait olan kısmı yapacağım. Ne haliniz varsa görün. Onlar gittikten sonra yan taraftaki eski ortağımızın yanına geçtim. Dedim ki böyle böyle dedim ya bir durum oldu. Hastaya söyledim. Abi dedi hemen çıkartsaydın iyileşme başlığını falan. Dedim yine çıkartacağım ya. Ne, eller miyim ben onun dişini? Adam benim yaptığım dişi bile bana üçkağıtçı demeye getiriyor. Beğenmiyor. Benim yanlış yaptığımı, kasten ona böyle bir şey yaptığımı falan ima etmeye kalkıyor. Yemek artığı kaçması kısmı olabilir. Kaçıyorsa düzeltiriz. O kısım bana ait. Onun haricinde diş eti çekilmiş. Orada dişin kenarı açılmış. Ya da karşı dişle artık oklüzyon kesilmiş. Temas etmiyor, çiğneyemiyorum. Onlar bana ait değil. Onlar benden sonra gittiğin yerin kusurları. Ama hastaya dedim tamam ben kendim üzerime düşeni yapayım. Daha da karışmıyorum. Hasta gitti. Neyse biz laboratuvardan iş geldi çağırdık. Dişini yapıştıracağız. Hocam ben bu arada tekrar gittim oraya. Bana diyor ki sizin bu alttaki dişiniz çekilmesi gerekiyor. Onu çekeceğim diyor. Benim o dişim gerçekten çekilmesi mi gerekiyor? Ben bilmiyorum. Ben kötü doktorum.
Ben üçkağıtçı doktorum. Ben bilmiyorum. Ben iyi bir doktor değilim. Bana sormayın. Niye bana soruyorsunuz ki? Ben iyi bir doktor değilim. Yok hocam, eğer gerçekten çekilmesi gerekiyorsa ben oraya çektirmek istemiyorum. Gene siz çekin. Ben daha senin dişini ellemem. Ne dişini çekerim, ne karışırım, ne yorum yaparım, ne öğüt veririm, ne tavsiye veririm. Doğru yanlış onu bile söylemem. Beni ilgilendirmiyor. Ben şu işimi halledeyim. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Hocam niye böyle yapıyorsunuz? Niye şu? Ya hanımefendi geçen geldiniz dedim ya. Ya üçünüz birden saldırdınız. Hanginize cevap vereceğimi şaşırdım. Ben öyle mi yaptım kızım diye yanımda asistanı fırçalamaya kalkmasın. Hanımefendi ne yapıyorsunuz siz dedim ya. Benim asistanıma nasıl siz kızabilirsiniz dedim ya. Nasıl benim asistanıma öyle konuşabilirsiniz dedim. Kızcağız dedim yaşadıklarını yalan mı söyleyecek? Bir defa onun söylemesine göre ben de beraber yaşadık aynı şeyi. İkimiz de böyle şok olduk. Kaldık sizin karşınızda dedim. Benim asistanıma kızamazsınız dedim. Ben sizin dişinizi yapıp göndereceğim. Gene bir yemek artığı kalır, gene bir problem çıkar diye mecburen geçici yapıştırdık. Dedi ki geçici bir hafta kullanın. Gene yemek artığı kalıyor falan derseniz gene bakarız. En son bir hafta 10 gün sonra bu kez dişini kalıcı yapıştırtmak üzere. Tamam bu sefer hiçbir şikayetim yok, gayet memnunum dedi. Geldi. Bu sefer oğluyla gelmiş. Oğlu laf atıyor ve benimle iletişime geçmeye çalışıyor. Hocam beni hatırladınız mı? Ben de size gelmiştim diye. Olabilir tamam doğrudur gelmişsindir falan. Hiç hatırlasam da artık umurumda değil. Hatırlamıyorum yani. Artık hatırlamıyorum. Doğrudur gelmişsindir falan. Bu kadar söylüyorum. Hiç ne nasılsın, iyi misin? Hiç. Hocam siz bizi yanlış anlamışsınız. Biz öyle insanlar değiliz. Biz öyle mi yaptık size? Ha, kadın hala orada. Ya bir kere de ki hocam biz de o şekilde tepki gösterdiğimizi, o şekilde size bir şeyler söylediğimizi biz de farkında değiliz de bir kere ya. Hala beni suçluyor. Biz öyle yapmadık. Siz bize niye öyle diyorsunuz? Ya yaptın. Yani kamera görüntüleri olsa da keşke göstersem. Sen beni resmen üçkağıtçı doktor demeye getirdin bana. Ondan sonra dönmüşsün. Ben onu demek istemedim. Biz öyle bir şey demedik. Ya dedim eşim böyle yapıyor bana. Eşim bana böyle yapıyor. Sen anlat, külahıma anlat diyor yani. Ben sana inanmıyorum diyor. Bana inanmıyorsan o zaman ben yalancı birisiyim. Velhasılı kelam işini yapıştırdım. Ondan sonra burası hatalı mı olmuş? Bu dişimi gerçekten çektirmem mi gerekiyor? Ben dedim karış. Ben yorum da yapmıyorum. Sadece şunu dedim. Sizden sonra dedim ben bak ortağıma gittim. Söyledim. Bana direkt dedi ki abi hemen çıkartsaydın falan o implant zarar görür yoksa falan. Ben dedim ben karışmam etmem başkasının yaptığı işe. Bana güvenmiyor ki hasta. Bana itimadı kalmamış, bana güveni kalmamış. Ondan sonra hastaya ben sadece vicdanen dedim bunun yanlış olduğunu, o implantın bu şekilde kaynamayacağını. Zaten doktor hatasını anlamış, çekeceğim demiş. Niye benim sapsağlam dişim niye çekiliyor diyor. Niye? Şimdiye kadar aklın neredeydi? Yani bir ucuz etin yahnisi niye kara olur? İşte bundan. Hiç implant yapılmayacak yere sana 2 tane implant yaptırmış. Sen oraya niye gittin? İmplantı daha ucuz yaptıracağım diye gittim. Biz o sırada sadece Avrupa implant yapıyorduk. Yerli implant yapmıyorduk. Avrupa implant yaptıramadığı için oradan ucuza bir fiyat bulmuş bir yerde. Gitmiş. Hiç implant yapılmayacak yere 2 tane implant yaptırmış. Onun muhtemelen bir tanesi hiç tutmadı. Velhasılı kelam başkasının dolduruşuna geldin. Zararı kendin çektin.